Arkadaşlar merhaba, ben Murat ve yanımda İlker kardeşim. İsviçre'den öncelikle kucak dolusu selamlarımızı gönderiyoruz. Bugün elimizde bir V W Passat var, Volkswagen, Volkswagen diye geçiyor. Arabayı bugün e, tanıtacağız. Biraz detaylı tanıtım yapacağız İlker kardeşimle beraber. Kapıları açtık. Görünüş efsane bir görünüş.
Evet abi, yeni aracımızdan iki bin yirmi üç model e, Volkswagen Passat. E, İsviçre'de kombi, Türkiye'de station wagon e, diye geçiyor araç.
Şöyle bir et...
Tam sıla yolu arabası abi araç.
Arkadan arkadan başlayalım İlker. Benim benim hoşuma giden tabii ki e, çoluk çocuk torun sahibi olduğumuz için yeterince yer var ve şunu keşfettim. Bunu kaldırdığım zaman bir bagaj daha çıkıyor.
Bir bagaj daha çıkıyor. <laughs>
Buraya bir lastik, yedek lastik koyabilirsiniz orijinal büyüklükte. Veyahut da istemiyorsanız çoğun, çoğu arabalarda zaten yok.
Yeni arabalarda yok.
Buraya iki üç tane ufak çantada atabilirsiniz.
Evet.
Mesela Sıla yoluna giderken.
Kesinlikle. Ayrıca
Burada sağda solda
cepleri var.
cepleri var.
Abi genelde bu station wagon araçlarda kayakla kayağa giden özellikle ya da e, burada hayvan biliyorsunuz çok önemli. Kedi ya da köpek. Bu direkt arkasına adam kedisini köpeğini koyup taşıyabiliyor. Ama araba gerçekten çok geniş.
Sonra arkasını göstereyim şöyle. Tabii bir koltuklar birlik, ikilik, üçlük iniyor. Arkası daha da fazla büyüyor. İçi,
Zannedersem abi Passat'ın son kasası. Daha da çık çıkartmayacak Passat.
evet.
Öyle yani öyle kasası.
İçini biraz sonra detaylı göstereceğiz. İlker, motoru açar mısın kardeşim? Sağ olasın. Eyvallah. Süpersin. Ben düşündüm, sen hemen süpersin. Sağ ol. iki bin motor arkadaşlar, bu mazotlu. Ee, beygir gücü yüz elli P S, biraz az ama bu motoru ömür boyu kullan. Yani bu motoru öldürmek zor derim ben.
Evet, kolay kolay ölecek bir motor değil.
Şöyle içini de bir çekelim. Instrumentler arkadaşlar böyle eskisi gibi.
Evet abi, kadran aynı. Ee, sadece e, navigasyon teyip olan kısım yeni model almış. Bir de direksiyonu değiştirmişler.
Evet.
Otomatik D S G aynı şanzıman.
Vites yedi ileri bir geri ve burada da arkadaşlar U S B kablolarınızı takmak için yer var.
Evet.
Ee, bazı şeyler koymak isterseniz on iki voltluk burada yeriniz var ve burada e, telefonunuzu koyduğunuz zaman şarjını dolduruyor. Koltuklar yarım otomatik, camlar full otomatik. Efendime söyleyeyim, koltuklar ısıtmalı ve bir de yürüyüş testi yapalım. Ne dersin İlker?
Evet abi, bir çıkalım yola.
Hadi. İlker, arabamızı içinden biraz tanıtalım. Bir test sürüşü yapalım. Ee, geri gösterme kamerası süper.
Evet, yeni nesil, yeni nesil bir ekran. Bu güzel ekran, dokunmatik. Anahtar çalıştırma sistemi zaten iki bin on beşten beri ya da iki bin on dörtten beri olması lazım. Anahtar, anahtar çalışma.
Süper bir görüntüsü var. Evet, yolumuza çıkalım şimdi. Ve ekran şimdi biraz ileri gittik mi tabii ki değişecek. Buradan çıkabiliriz değil mi?
Bundan sonra serbest bu taraf.
Ekran değişti.
Bu varyant paket olduğu için abi hayalet ekran yok bunda. Bunun en dolusu var. Highline dedikleri paket. Bunda hayalet ekran var. Ama Passat klasik bir, tam bir halk arabası. Kesinlikle.
Güzel. E, benim hoşuma gitti. E, tabii ki genç e, arabası değil. Tamam. Şimdi üstten aç. Tamam. Çekmesi lazım şimdi. Evet, inşallah şimdiden sonra olur.
Arabanın sürüşü güzel, sessiz. Konforu fena değil. Tabii yüz yüz elli bin euroluk bir araba gibi değil ama
Sade şık bir araç.
güzel araba yani.
Bir de abi bu iki bin motorlu Passat'ların yakıt şeyi çok düşük. Diğer iki bin motorlu araçlara göre yakıt sistemi gerçekten çok düşük.
Evet.
Beygiri düşük aracın iki bin motorlu araçlara göre.
iki bin motor, yüz elli P S, e, beygir. Yani arkadaşlar bu arabayı motorunu zor öldürürsünüz. Yani yağına suyuna bakın, ömür boyu kullanın.
Yeni direksiyon var. Yine üç kollu. Çok fonksiyonlu bir direksiyon yine. Her zaman gibi. Bütün araçlarda olması gereken bütün özelliklerin çoğu artık her araçta var zaten. Bu arada ben arabadan daha çok etrafa bakıyorum. <laughs> Manzaraya bakıyorum.
Manzaraya sonra bakarsın. Şimdi buralara İsviçre'nin köyleri oluyor. Şuradan ileriden sağa sapalım. Öbür tarafa doğru gidelim. Ne dersin İlker? Bu manzaraları da gösterelim.
Evet.
İsviçre'nin köyleri. V W Passat. Arkadaşlar fazla e, özelliği yok. Bu arabanın içindeki özellikler normal paket. Yani tempomat. Türkçe ne oluyordu?
Cruise kontrol.
Cruise kontrol.
Evet.
Klima zaten hepsinde var. Navigasyon zaten hepsinde var. Ee, bu arabanın bir özelliği işte geri gösterme kamerası, arkayı gösterme kamerası.
Dijital klimamız.
Onu görmüştüm aynen.
Güzel bir şey hazırlamışlar abi araçla ilgili. Ee, satış e, listesi. Volkswagen Passat Variant iki bin dizel yüz elli beygir, e, Business D S G diye geçiyor. Bu araç iki bin yirmi üç model. Abi yüz elli beygir senin de dediğin gibi. Aracın fiyatı abi, istersen sen daha net anlatırsın bunu.
Katalog liste parası böyle içindeki özelliklerle beraber yeni parası bu arabanın elli beş bin otuz İsviçre frankı. Ee, bu arabamız iki bin yirmi üç model. Şu anda üç bin kilometrede. Arabanızı servise verdiğiniz zaman, e, o gün arabasız kalmayın diye bu arabayı size emanet ediyorlar. O gün kullanmanız için. Araba üç bin kilometrede, şu an bu arabaya kırk dört bin sekiz yüz doksan frank istiyorlar. Arabamız yeni sayılır zaten, üç bin kilometrede söylediğim gibi ve içi daha yeni kokuyor. Ee, ne kadar düşmüş? Aşağı yukarı bir on bin beş yüz frank liste parasından düşmüş yani. Yenisi elli beş bin, şimdi kırk dört bin.
kırk dört bini e, alan, kırk dört bini veren İsviçre frankı arabamızı.
Abi zannedersem bunun bir jantları daha var. Çünkü burada pek winter yazıyor. Ee, kış paketi araç.
Ha, winter paket var.
Evet, kış.
Yani winter paket dediğimiz zaman e, koltuklar ısınma filan, jantlar içinde.
Evet.
E, şurada görmüştüm. E, yazlık alu jantları var.
Evet, zaten üzerinde on yedi jant var. Yani normalde on sekiz ya da on dokuz olur.
on yedi, on sekiz veya on dokuz olması lazım. Şimdi ben buradan göremedim. Buralarda bir yerde yazması lazım.
Evet, şu an on altı kışlık jant var üzerinde, evet. Ben bu arada da okuyorum, bakıyorum da.
Biraz evvel söylediğimiz gibi e, yedi vites ileri, bir geri. Otomat ve direksiyondan da vitesler manuel değiş, değiş, değiştirebiliyorsunuz.
Evet, F bir şanzıman.
Uzun yola gittiğiniz zaman e, tempomat yüz yirmi ayarlayın. Öndeki araba fren yaptı mı o da yapıyor. O gaz verdi mi o da yüz yirmiye kadar kendisi gaz veriyor.
Abi şu dikkatimi çekti benim İsviçre'de. Çok fazla Skoda araç var. Mesela Passat ve Skoda, özellikle bu station wagon diyelim, Türkçe'ye şey yapalım.
Evet, evet.
Station wagon araçlar çok fazla Passat ve özellikle Skoda. Ben Skoda'nın bir ülke, yani bu kadar görmemiştim hiçbir ülkede bu kadar çok kullanıldığını.
Skoda burada çok tutuluyor ve ikinci el aldığın zaman fiyatları da iyidir, kuvvetlidir.
Evet, şaşırdım yani görünce.
Yani yeni bir Skoda alırsan tekrar iki üç sene, beş sene sonra, on sene sonra satarsan değeri çok düşmüyor.
Hmm.
Japon arabalarıyla karşılaştırdın mı onlar çok fena e, değer kaybediyor. E, Skoda'lar e, bu konuda çok iyi ve Skoda'ların da motorları süper. Bende iş arabası vardı.
Evet, hatırlıyorum.
Skoda Octavia iki yüz seksen binde elimden aldılar. İçim acıdı onu aldıkları için. Çünkü çok güzel bir arabaydı, süper arabaydı.
Ya, iyi güzel arabaydı evet Skoda.
Ama tabii e, bu araba da e, aslında Skoda'dan bir numara yüksek kalitede. Tabii ki arkadaşlar bu arabanın da daha da özelliklerinden daha e, fiyatta pahalısı, motoru daha kuvvetli, içinde daha fazla özellikleri, bu ön görüntü bambaşka. Passat'ta alabilirsiniz. Tabii o zaman elli beş binden çıkıyor fiyatı. seksen beş bin franka. Haklı mıyım İlker?
Haklısın abi, evet. Çünkü bunun da üç dört tane paketi var.
Uf, şu Mercedes'e bak.
Güzel bir araç.
Bu benim favoritim. Boş ver şimdi V W Passat'ı.
<laughs> Hepsi araba abi olsun. Hepsi aynı. <laughs>
Arkadaşlar merak ediyorsanız burası İsviçre'nin Seuzach köyü. Winterthur civarında zenginler burada oturuyormuş. Biraz evvel İlker kardeşimle onu konuştuk. Ve bu köye fazla yabancı da almıyorlarmış artık nedense. Vardır, yabancı vardır burada da.
İlla ki vardır. Ama güzel, benim çok hoşuma gidiyor burası.
Evet.
Daha ya gerçi her yer sakin de burası daha sakin. Çünkü Winterthur gerçekten çok kalabalık.
Evet.
Kalabalık olmaya başladı. Daha da fazla kalabalık olmaya başladı.
Ben buradan bir U dönüş yapıyorum. Ve on dakikamız oldu İlker. Ee, fazla uzun oldu mu da sıkılıyorlar arkadaşlar.
Evet.
Kısa yapın dediler biliyorsun yorumlarda.
Evet.
Tabii uzun video isteyenler de var. Biz de arkadaşlar bir arada kalıyoruz şimdi. Uzun mu olsun, kısa mı olsun? Kaç dakika yapalım videoları?
Evet.
Ee, yalnız şöyle bir on iki on üç dakika oldu mu e, arabayı güzel bir şekilde tanıtmış oluyoruz.
Evet. Ya maksat hem araç tanıtma hem muhabbet etme.
Hem muhabbet etmek
Hem çevre genişledikçe onların da bilgileri bize aktarıyorlar sağ olsunlar. Biz de onlara elimizden geldiğince güzel videolar yapmaya çalışıyoruz. Ama yani işin şeyi zevkli yaptığımız iş. O yüzden desteklerinizi esirgemeyin. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi her zaman bekleriz. Daha da güzel videolar gelecek. E, onun da çalışmaları var. Yavaş yavaş inşallah daha güzel yerlere geleceğiz.
peşindeyiz. Bu arada videomuzu beğendiyseniz bir like verin. Videonun altına bir yorum yazarsanız tabii ki seviniriz. Abone olmayan arkadaşlar da abone olurlarsa ailemize destek verirse, verirseniz teşekkür yani teşekkür ederim şimdiden. Gurur duyarım abone olursanız. Biraz karıştırdım, olmadı.
<laughs> Olsun abi, sıkıntı yok. Onlar anlıyorlar. Bugün bayağı sakin abi ama. Bu taraf mı sakin yoksa?
Ee, biraz sonra başlar. Şimdi bugün günlerden cuma. Bu arada arkadaşlar hepimizin cuma günü hayırlı uğurlu mübarek olsun. Tabii ki dünyanın her yerine selamlar buradan. Ee, cuma günleri trafik, akşam trafiği öğlenden sonra üç gibi başlıyor. Çünkü bazıları daha erken bırakıyorlar işi. Hatta bazıları da cuma günü hiç gitmiyor, home office yapıyor. Home office demek evden çalışıyorlar.
En mantıksız o abi, hafta sonu trafiğinde çekmektense.
Evet. Evet.
Ama güzel hava var abi. Dışarı soğuk ama yani görüntü olarak çok güzel.
Evet. O listeyi bir daha gösterir misin? Şununla onu bir çekelim. Arkadaşlar bu arabayı almak istiyorsanız Kanton Sankt Gallen Wil şehrinde Liga Garajı. Özellikleri burada. İsterseniz videoyu burada durdurabilirsiniz. Bakabilirsiniz. Özellikler bunlar. Evet. Şimdi hiç durmadan Sıla yolu derim. Macar'dan mı gidelim, Sula, e, Hırvat'tan mı gidelim?
Vallahi abi istersen İtalya'dan gidelim.
Nereden?
Benim için hiç fark etmez. Gidelim diyorsan gidelim.
İtalya'dan yeter ki gidelim de nereden nereden olursa olsun.
<laughs> Gidelim abi, sıkıntı yok. Gidelim bir hafta gezelim geri gelirim. Gerçi senin bir sürprizin var. Neyse ben söylemeyeyim onu. <laughs> Sen yarın güzel bir videoyla, e, özür dilerim pazartesi.
İnşallah, inşallah.
Pazartesi değil mi abi, yanlış hatırlamıyorsam? Pazartesi güzel bir videoyla herkese e, gösterirsin gideceğin yeri.
Evet. O zaman buradan arkadaşlara güle güle diyelim. Ne dersin?
Evet abi, video fazla uzun tutmayalım. Dedi, senin de dediğin gibi.
Evet.
Arkadaşlar e, İsviçre'den herkese selamlar. İnşallah e, güzel videolar gelmeye devam edecek. Teşekkür ederiz şimdiden her şey için. Abi sana bırakıyorum artık.
Arkadaşlar destekleriniz için tekrar teşekkürler. Ve sonunda ne diyorum? Sıhhat sıhhat en mühim. Sıhhatli kalın, benimle kalın, hoşça kalın.